Demokrasi yok. Tamam mı? Gücü yeten yetene ne devlet var, ne e, ne diyeyim ne siyaset var. Kimin kime gücü yetmişse onu içeri attırıyor. Doğru mu? Öyle. Yapılacak bir şey yok.
Öcalan mecliste konuşma yapsın denilirken Ü- Ümit Özdağ'ın içeri alınması arasında bir bağ görüyor musunuz?
Ben size bir şey diyeyim, bizi de içeri atarlar mı? Atsınlar. Bir zaman FETÖ'yü getirdiler Türkiye'ye. Adını Hoca Efendi Gülen cemaati koydular. Şimdi de FETÖ'ş koymuşlar. Niye? Niye? Menfaatler çakıştı, çıkarlar çakıştı. Bu FETÖ'nün faturası da halka kesildi, fakir fukaraya kesildi, elinden tutulmayan insanlara kesildi. Yazık, günah değil mi? Şimdi Türkiye'deki jandarmalara git, bilhassa doğuda jandarmaları kim yönetiyor biliyor musun? Korucular, korucular. Devletin e, devletten eğitim alan, devletin okulunda okuyan, devletin yatağında yatan, devletin karavanasından yemek yiyen insanlar ya içeridedir, ya yurt dışına kaçmıştır ya da görevden alınmıştır. Ama korucular şimdi jandarmada görev yapıyor. Onun için ben Türkiye'de hiçbir şeyin sağlıklı olduğuna inanmıyorum.
Ülkede baskıların arttığını düşünüyor musunuz?
Arttı tabii, arttı. Bir şey söyleyen içeri atılıyor. Zalim zorbaylar.